Evet, geldik dokuzuncu soruya. Tamamlanma. dokuz dokuz dokuzun enerjisiyle çalışıyoruz bugün. Soruyoruz dokuzuncu soruda aklındaki kişinin seninle ilgili gündemi nedir? Tuttum. <laughs> Hoppa. Fırlatıyor gündemi, yani fırlatmaya çalışıyor da tam da olmuyor. Ee, biraz karışık, yoğun bir gündemi olabilir ama şeyler de havada uçuşuyor olabilir aynı zamanda. Dur bakalım. Ay ya. Şimdi bu aklındaki kişi kısa bir vade önce kendi hanesinde, kendi evinde ve kendi ilişkilerinde bir ihanete ve aldatmaya maruz kalmış. Bunu fark etmiş. Kendi yakın çevresinden, aile ve dost bildiklerinden uğradığı bir ihanet, bir aldatma ve bir kalp kırıklığı söz konusu. Ve bu durum onun seçimlerini ve seninle ilgili verdiği kararları sorgulamasına neden olmuş. Öyle ki kendi maddi dünyasıyla ve duygularıyla olan dengeyi kuramadığından ve sana senin değerini verememiş olduğundan ve bu nedenle de seni bekletmiş ve dışarıda bırakmış olduğundan üzgün. Ya böyle bir ulaşılmaz bir maske takmış, bir kuleye koymuş gibi kendisini ve e, bu nedenle de e, aslında seni yoklukta ve yoksunlukta bıraktığını, beklettiğini ve e, Ve belki de hani bu psikolojik olabilir, ruhsal olabilir veya fiziksel olarak bir durgunluk dönemine, bir hastalık dönemine, bir yokluk dönemine sokmuş olduğunu fark ediyor. Dolayısıyla seninle ilgili gündemi bu yaptığı haksızlığı ve seni bırakmış olduğu zor durumu, yokluğu ve bekletme halini fark etmek üzerinden ilerliyor. Şimdiye kadarki yaşamında biraz daha böyle bir hayal dünyasında kalmış, takılmış kalmış, daha kendini böyle bir kendi zihin ve imgeleme ve hayal dünyasında tutmuş bir aklındaki kişi var. Bununla birlikte kısa vade öncesinde dediğim gibi kendi hanesinden ve yakınlarından uğradığı bir ihanet ve aldatma durumu böyle bir onda bir açılma, bir farkındalık oluşmasına sebep vermiş ve şu an seninle ilgili gündeminde sana yaşattığı hastalık, yokluk, zorluk, durgunluk ve üzgünlük halinin aslında hiç de sana değer olmadığını ve sana haksızlık yapmış olduğunu ve bu konuda daha dengeli ve adil davranmış olmayı dilediğini söyleyebilirim. Seninle ilgili gündemi bu. Yani biraz pişmanlık, üzgünlük var ve e, oradaki o adaletsiz ve dengesiz durumun farkındalığı ve bunu e, belki de telafi edebilmek için e, sana kendi hakkını ve değerini verebilmek için böyle zihnini, düşüncelerini, olmuş olanı toparlaması gerektiğini düşünüyor. Hani bununla ilgili adım atar mı? Yakın kısa vadede değil. Bununla beraber bir farkındalık gelişmiş durumda. Hadi onu da soralım. Bununla ilgili bir adım atar mı? Bu da onuncu soru olsun. Ee, bakalım yeniye geçiş yapmış olalım. Onunla beraber. Evet, cevap. Cevap evet. Gerçekten de bitirdiği, bıraktığı, sessize aldığı, yokluk yaşattığı yerden daha kendinden emin, tutkulu, güçlü, ne istediğini bilen ve daha adil bir yerden adım atar. Şu yaptığı haksızlığı telafi edebilmek ve daha sana hakkını, değerini veren bir yerden iletişimi başlatmak niyetinde ve de başlatır.